Kuşaklar arasında 4 ay bekleme süresi var. Bu bekleme süreleri antrenman yaparak bekleme yalnız. O bakımdan normal olarak haftanın 2 günü ve 3 günü normal antrenmanlara gidilecek. Burada çalışmalar yapılacak. Hoca o kişiyi görecek ve onun teknik seviyesini, teknik gelişmesini takip edecek. Ve onun akabinde imtihan yapılıyor. Bu imtihanların sonucunda kazandığı takdirde bir üst kuşağa terfi ediyor. Kazanamazsa da bir ay gibi bir bekleme süresi var. O bakımdan normal süre 3 sene. Beyaz, sarı, turuncu, yeşil, mavi ve kahverengiye de normal 4'er ay bekleme süreleri var. Ondan sonra kahverenginin 3 tane Q'su var. Onların arasında birer 4'er ay bekleme süresi var. O bakımdan yaklaşık süre 3-3,5 sene gibi oluyor. Ve onun akabinde imtihana girerek siyah kuşak alınabiliyor. Sadece bekleme süreleri yetmiyor. Teknik başarı burada çok önemli. Onun için devamlı olarak bir antrenman yapma söz konusu. Kihon Kata Kumite dediğimiz çalışmalar yapmak söz konusu.